Bayanlar baylar, herkese merhabalar. Yepyeni bir PUBG bölümüyle karşınızdayım. Bilenler bilir, bilmeyenler için de tekrardan söyleyeyim. Ne zamandan beri bu TPP modunun çok zorlayıcı olduğundan konuşuyordum. Çünkü o kadar çok çakal oyuncu var ki TPP modunda abi. Yani bu saklanmalar, işte kemplemeler. Gerçi bundan sadece ben muzdarip değilim. Çoğu oyuncu da muzdariptir eminim. Şimdi abi ben de bunu daha önce çok düşünmemiştim ama madem öyle ben de One Man Squad moduna girdim. Bundan sonra ben de campleyeyim dedim. Bakalım becerebilecek miyiz abi? Yapabilecek miyiz? Yani bizim birazcık hani video çekme kaygımız olduğu için oyunlarımızın daha hareketli geçmesi gerekiyor. İzleyicilerin bak kask yok, yelek yok. Gel buraya. Sen nereden düştün buraya bilmiyorum ama biz hemen içeri girelim abi. Devamı gelebilir. AK'nin mermisi yok. Çünkü ne kask var, ne yelek var, ne çanta var. Hiçbir şey alamadım. Lan var ya. Tutamıyorum silahı ya. Aha. Orada olay var. Gördüm yukarıda bir kişi de. Hadi abi yukarı çıkmam lazım. Sağda smoklar vardı biraz önce. Bu onlardan kaçtı herhalde. Bak ya. Hayır. Gittiler. Oh, az kala açıkta kaldım var ya, patlatacaklardı beni ya.
Bunları smoke diyecektim ki bunları smoklayan biri vardı. Bunlar aşağıda devam ediyor hala. Bekleyin oğlum. Hepinize geleceğim. Bekleyin. Bunlar bot mu ya? Lan. Abi bunlar botsa da çok fena vuruyorlar ha. Botların saldırısına uğradık. Lan. Aim punch yedik. Bu ne lan? Abi kitim yok. Basamıyorum, öleceğim. Alttaki herif duruyor mu hala acaba orada? Benim vurduğum adamlar niye ölmüyor? Hadi oğlum. Lan ne bot vurduk be. Bizim G-Loot'taki görevimiz bitti. Bu da geliyor. Bunlar normal düşman olsa daha rahat vururum biliyor musunuz? Bot oldukları için çok zor vuruluyorlar. Nereye gitti abi o? Çakal. Mermim de az. Gördüm.
Bak piklemiyor da ha. Abi bu bot olmayabilir yalnız ha. Üf, çok fena vurdum bunu. Şimdi One Man Squad modunda 43 kişi kaldık, ben dahil. Oh be, 2x. Şu anda kill sayımız gayet iyi. Bu ne abi? Lan. Abi bunlar nasıl bir şey ya? Her yeri sarmışlar. Lan öl lan. Ne oluyor? 12 kill oldu. Hepsi mi bot bunların ya? Allah Allah. One Man Squad modu böyle miymiş ya? Bot değil. Ah be. Şunu ak bir. Abi gitmiyor ya. Silahın ucunda hiçbir şey yok. Çok kötü. Ya sen bir dur. Bak bu hareket de yapıyor sağ sol. Bir dakika abi. Oğlum ne oluyor lan? Ayda. Her tarafımız sarıldı. Bu neyin nesi böyle?
Hey yavrum be. İşte bu bot değildi vurdum. Lan bir dur. Öleceğiz lan. Hayır. Uf. Lan ölümün kıyısından döndük be. Orada bir kişi daha var. Aga ne loot kaldı, ne yelek kaldı. Şunlara bak. Burada adam da var, bot da var. Sen bir dur lan. Vitamin 111. Bu bot değildi. İki kişi var. İkisi de bot değil. Hayır. Ya nasıl kaçar bunlar ya? Bu atışlar nasıl kaçar? Şu 4x'i nereden kullandım abi? Geleceğim, geleceğim. Geleceğim, bekleyin abi. Şimdi Hoş geldin. Evet. Neyiniz var abi? Abi çöp. Çöp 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 çöp. Bandajdan başka bir cacığı yok. 12 saniye. Heh. Sen gene biraz idare edersin. Heh. Bir AR ucu, Allah razı olsun. Bomba. Şöyle bir şey. Bize bulut yeter abi. Biraz akıllı oynarsak bulut bize fazla fazla yeter. Bak hileleri görüyor musunuz, hileleri? Şimdi tek tek indireceğim onlara. Acelesi yok. Sabitte durmuyor ha. Yapma be. Bot onlara sıkıyor. Güzel, öldü. Hayır, fark etti. Fark etti ve öncünü almak istiyor. Haklı olarak. Çabuk yayılması lazım o sisin. Öldü mü o? Evet, şimdi gerçek oyuncular ortaya çıktı abi. Hayır. Lan öl. Bu kadar şanslı olabilir mi bir insan? Bilmiyorum, olabilir herhalde. Veya benim kadar beceriksiz olabilir mi diyelim.
Oradan çıkacak abi her türlü. Bak. Lan oğlum, benim göremediğim adam beni nasıl görüyor ya? İşte böyle görüyor abi. Nereden görüyor bakalım. Üçüncü olmuşuz. Bir M24'lü vardı zaten orada şeyde, Kar 98 yukarıda. Bunlar kaç kişiymiş abi? 3 kişilik bir takım bunlar. Zaten bir ben kalmışım, bir de diğer herif. Evet, direkt buradan indirmiş. Evet arkadaşlar, One Man Squad TPP olarak oynarsanız gördüğünüz gibi bot sayısı bayağı bir fazla. Yaklaşık 19 kill aldık. Bu benim PUBG tarihinde aldığım en yüksek kill. Yani bence ortalama en az 15 tanesi bottu ama yine de 19 kill almak kolay değildi bot dahi olsa. İsterseniz siz de bir deneyin. Ondan sonra yorumlar kısmına bir yazın bakalım ne olmuş. Orada çünkü bir 6-7 tane botun arasında kaldığımız zaman oldu. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.